Kepez Belediyesi tarafından Çankaya Mahallesi'ne kapalı pazar yeri kazandırıldı.
Pazar yerinin açılmasıyla bu bölgedeki vatandaşların sebzeye, meyveye ulaşımı daha kolaylaşmış oldu. Marketlere bağımlılık biraz daha azalmış oldu. Daha önce açık pazarda güneş altında, yağmur altında sıkıntı çekiyorlardı. Bu bölgedeki yaşayan vatandaşların bu sıkıntıları giderilmiş oldu. Aynı zamanda pazarcılar için de iyi oldu. Üstümüzde sandviç panelli bir çatı oldu. Belediye başkanımız sağ olsun bu konuda yardımcı oldu bize. Hızlı bir şekilde hizmete sundular.
Mevki olarak güzel, gelişmekte olan bir yer. Geleceğe bakımından güzel olacak. Yani araba koyma yerleri falan da gayet güzel. Şu anda memnunuz.
Kesinlikle çok memnunuz. Öncesinde biz zaten iki sene açıkta sokak pazarı olarak müşterilerimize hizmet verdik. Ama kapalıya geçtikten sonra orada yağmuru, çamuru, güneşi hem müşterilerimiz rezil oluyordu hem de bizler. Buraya geldiğimiz için gerçekten bizler de çok mutluyuz. Hani bunun için minnettarız da belediyemize. Hem müşteriler memnun. Saat üçte biten pazar artık yediye sekize kadar devam ediyor. Bunun için de ayrı memnunuz. Bizler için çok iyi oldu.